Herkese selamlar. Ekonomide atılan adımlar vatandaşın cebine yansımaya başladı. Evet, sonda söyleyeceğimi başta söyleyerek videoya başlamak istiyorum. Doymayı beslenmek zanneden bir milletin bir süre sonra karnını doyurmak için ekmek bulamaz hale gelmesi kaçınılmazdır. Aylarca söyledik, bunlar iyi günler. Seçimden sonra çok daha beteri olacak. Bu günleri mumla arayacaksınız dedik. Ama maalesef bu günleri de mumla arayacaksınız. 2 sene boyunca uygulanan ekonomi politikalarının Türkiye'nin tamamına zarar vereceğini ifade ettik ve bugün bütün ülke bu yanlış politikaların bedelini ağır vergiler ve ağır zamlarla ödemek zorunda kalıyor. Asgari ücret zammı, memur maaşlarında iyileştirme, emekli maaşlarında iyileştirme tek başına yeterli olmaz. Asıl mesele enflasyon. Bununla mücadele edilmesi gerekir. İnsanların alım gücünün artırılması gerekir. Ama bugün asgari ücrete yapılan zam henüz ceplere girmeden fazlası alındı. KDV ile ilgili düzenlemeleri biliyorsunuz. Kurumlar vergisine getirilen düzenlemeleri biliyorsunuz. Kurumlar vergisi %20'den 25'e çıkarıldı. Finansal kurumlarda ise %30'a çıkarıldı. 8 olan KDV 10'a, 18 olan 20'ye çıkarıldı. Yani yediğiniz ekmekten içtiğiniz suya kadar her şeyi daha pahalı alacaksınız. Bununla da yetinilmedi. Biliyorsunuz motorlu taşıtlar vergisi de bir kereye mahsus 3 kere alınmış olacak bu yıl içerisinde. Ben yaptım oldu şeklinde bir vergilendirme ile olmaz. Bütün hatalı politikaların bedelini vergi yoluyla vatandaştan alan bir sisteme dönüştü bu. Seçimden önce defalarca yayınlarımızda anlattık. Bu politikaların bedelini vatandaş ağır zamlar ve ağır vergilerle ödeyecek. Ve maalesef bunu yaşıyoruz. Bu ağır bedelleri ortaya çıkaran kuru tutma çabası, bunun için tüketilen rezervler, faizi aşağı tutarak enflasyonun düşürüleceğine inanılan bir model. Fakat politika faizinin aşağı çekilmesi enflasyonist bir ülkede faizleri gerçek manada aşağı çekmiyor. Bunu nereden görüyorsunuz? Aldığınız ya da almak istediğiniz kredilerin faiz oranlarında görüyorsunuz. Nerede görüyorsunuz? Mevduat faizlerinde görüyorsunuz. Yeni gelen Merkez Bankası Başkanı hemen ne yaptı? Politika faizini arttırdı. Bundan sonraki toplantıda ne yapacak? Yine artıracak. Sonuç şu: ekonominin gerçekleri var, piyasaların gerçekleri var. Siz ekonomik olarak güçlü değilseniz, bir üretim toplumu değilseniz böyle faizlerle oynayarak ekonomiyi rayına sokamazsınız. İthalata bağımlı bir ülke olduğunuzu, ihracata dayalı üretiminizin ham madde ve ara malının da ithalata bağımlı olduğunu unutmamanız gerekir. Buralardaki yapısal problemler çözülmeden öyle faizleri düşürerek olumlu sonuçlar alınamayacağının ispatını bugünlerde hep birlikte yaşıyoruz. Gördüğümüz gibi kurtarıcı olarak getirilen Mehmet Şimşek ülke ekonomisini dar gelirli vatandaşın sırtına ilave zamlar, ilave vergiler yükleyerek kurtarmaya çalışıyor. Buyurun, şimşekler çakmaya başladı ama maalesef bu daha başlangıç. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Sevgiler, saygılar.